Evet, benimkine takıldı galiba.
Hadi gel gel. Gel gel.
Ne kadar Evet.
Nereye bekliyorum şu an?
Var mı bir şey? Yok. İyi de buraya nasıl gireceğiz?
Oh. Oldukça zorlu parkurlardan geçiyoruz. Çok kaygan bir zemin. Buraya kesinlikle tek başınıza ava gelmenizi asla tavsiye etmiyorum. En az iki kişi olmanız lazım ve bazı güvenlik tedbirlerini de elden bırakmamanız gerekiyor. Alabalık avına <coughs> müdavim olan arkadaşlarımız bunu çok iyi bilirler. Onlardan gerekli bilgileri fazlasıyla almamız gerekiyor. Oktay abim taş çıkartıyor bizlere. Maşallah var. Hasan atışlarına devam ediyor bulabildiği göletlerde.
Hadi Hasan.
Yani ilginç balık kullanması ilginç.
Ya da sen önden git birazcık ya. Hasan rüzgar arkadan vuruyor ya.
Ha?
Şöyle rüzgar arkadan vuruyor.
Ne yapalım?
Bir geçiş noktası arıyoruz. Oldukça yüksek, dik, sarp kayalar. Şansımızı deneyeceğiz.
Hasan. Dikkatli davranalım. Kapalı
Aynen, aynen. Şu aşağı noktaya inmemiz gerekiyor.
Biz de şu anda birbirimizi taşıyamaz.
Geçen yağan yağmur ve oluşan selden sonra yatağının deştiğini söyledi arkadaşlar.
Hasan ne yok, yok.
Hocam.
Setin dibine oradan sonra şey mi?
Orası
Hayır. Ben şimdi diyorum ki aşağıda ağaç var ya.
Ha.
Bak ağacı görüyor musun?
Evet, oraya nasıl ineceğiz?
Ağacın oraya inersek buradan iniş var. Ağacı sarmalarız. Dinliyor musun beni? Kucaklarız kaya kaya kendimizi geri geri.
dağcılar gibi burayı geçmek zorundayız. Dikkatli. Var daha, devam et. Devam et.
Devam.
Devam et.
Deniz.
Evet, bayağı zorlu bir parkur. Gördüğünüz gibi nerelerden geçmek zorunda kaldık. Hasan ulaşmak üzere noktaya. Ayağını attığın yere dikkat et. Evet, oldu. Abi sen geçiyorsun şimdi. Sar gövdeyi. Dengeni koru. Dengeni koru. Yavaş yavaş, yavaş yavaş. Yavaş yavaş devam et. Devam et. Gövdeyi tutunarak devam et. Evet, devam ediyorsun. Aynen. Aynen devam ediyorsun. Dengede. Geriye fazla yaslanma.
Nasıl?
Geriye yaslanma yani şöyle. Evet, öne doğru, önden kayarak, evet. Olacak. Devam et. Gidiyorsun.
Ayaklarını rahat bırak hocam.
Devam et. Gidiyorsun, devam et.
Geldin abi, geldin. Yaptı Bey. Rahat bırak ayaklarını. Gel bakalım, gel bakalım. Ha. Bir metre kaldı. Sen niye kaymakta zorlanıyorsun? Biliyor musun? Yok. Rampada mı? Rampada ben gevşek bir fazla bile gidemezsin ki
Sıra bende. Evet, biz oldukça zorlu bir parkuru resmen profesyonel dağcılar gibi şu gördüğünüz yatık ağacın gövdesine ters dönerek ve kayma yöntemiyle şöyle şu aşağıya kadar geldik. Karşıya geçmeyi başardık. Bizi bekleyen başka zorlu parkurlar var mı emin değilim. Yani bir tanesini daha atlattık artık. Hasan hemen metre atışlarına başladı.
Çekişiyoruz. Çekişiyoruz.
Evet, Nihat şimdi atmaya başlayacak. Atıyor. O dediği kanyonun önünde bu ne? Bitmiyor. O makine almadı. Azıcık, azıcık oradan gözüküyor güneş. Atıyor, atıyor, evet. Heh. Haydi rastgele. Sinema filmi çevireceğim ya.
Müthiş, müthiş bir kanyondayız. Müthiş. Şu yüksekliği gösteremiyorum sizlere. Evet. Resmen kanyon kopmuş gelmiş. Blok gibi.
Haydi gidelim haydi.